Merhaba arkadaşlar, bir arkadaşımızla maç atacağız. Bu bizim kadro, bu da onun kadrosu. Neyse maça geçelim.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Ödegaard'ın pasında baba işi bitiriyor. Estavio'nun pasında baba Ödegaard'a veriyor, mal herif atamıyor. Yamal kalemize götten giriyor. Tam yarrağı yedik derken mal herif dışarı atıyor. Batistuta bütün defansa götten girip golü atıyor. Fernandes'in pasında baba atamıyor, cünüp herhalde. Mal herif gene atamadı ya, sabır amk.
Sineme verdin mi? Senin kafanı
Foden burada kaleciye ebesininkini gösteriyor. Baba Fernandes'in pasında golünü atıyor.
Sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
Estavio kaleciyi futboldan soğutuyor. Mal defansın hatasında golü yiyoruz mal herifler.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım.
Maçı 4-3 alıyoruz. Eğer siz de maç atmak isterseniz şartlar açıklamada.